Alo, nasılsın? Baba.
Ne yapıyorsun de.
Babası.
Sormadın. Ne yap?
Babası.
Ne yapıyorsun?
Sen nasılsın diyor.
Nasılsın?
Heh.
Bye bye.
İyiyim diyor. İyiyim diyor. Sen nasılsın diyor karşıdaki.
Bye bye.
<laughs> O kadarcık mı konuştun? Az daha bir daha <laughs> Anneciğim, kontürün mü bitti?
Fatura çok yazıyorsa.
Azıcık daha konuş. Ara bakalım ara. Bir daha sor.
Alo.
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Nasılsın?
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Bye bye.
<laughs>
<laughs> Çok konuşmak istemiyorum.
Ama çok konuşmadın anneciğim. Öyle suratına kapatılmaz telefon.
Alo, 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 alo.
Alo dedik, tamam yeter ya.
Bye bye.
Peki görüşürüz. Kendine iyi bak de. Hadi görüşürüz de. Alo.
Görüşmek istemiyorsa demek ki.
Hayır canım, ister benim. Alo, ara ara. Teyzeni ara, sor bakalım ne yap.
Bye bye.
<laughs>
<laughs> Dayı ara.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs> Anneanneyi ara.
Anneanne.
İyi misin de.
İyi.
İyiyim.
Bye bye.
Ne yapıyorsun?
Bye bye.
Bye bye.
Başka kim kaldı aramadık? Abileri ara, Tatuş'u ara.
Tatuşu ara, Tatuşu. Ara Tatuşu. Alo de. Tatuş de.
Tatuş de.
Tutuş düşüşün.
Burak'ı aramayacak mısın?
Bye bye.
Burak üzülür. Onu da ara.
Bak.
Nasılsın de.
Düşüşün.
Ne yapıyorsun de.
Babasın.
Heh.
Bye bye. <laughs> Amcayı ara, amcayı.
Açma.
Aç.
Açma. <laughs> Amca.
<laughs>
Amca. Bir daha ara. Duymamış. Ara anneciğim. Babaanneni ara. Alo de. Babaanne arıyormuş seni. Alo de. Duru hadi.
Hı.
Çok bastın. Ara babaanneyi. Çok ayıp, babaanneye nasılsın demeden olur mu?
Aç aç.
Açayım ver, ben açayım. <laughs> Ver. Dur.
Uyku mu geldi?
Baba.
Ne oldu?
Ne oldu anneciğim? Çok mu yoruldun?
Kalk kalk. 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 Kalk.
Tamam aşkım. Bay bay. Anne öpücük at. Öp bir öp. Kokulu kokulu öpücük at. Oh, bay bay.